kaldır dedi de o yüzden kaldırdım neyse. Ee, kimsenesi? kimsin Adım Buse. Ne iş yapıyorsunuz? Dijital pazarlama. Peki, e, buyursunlar. İstediğim herhangi bir şarkı. Yok, Nişabrek makamında. <laughs> Tabii, ki. <laughs> Tabii ki efendim. <laughs> İstediğim deyince kendi besteniz mi geldi? <laughs> Aslında popüler bir şarkı. Özür dilerim. Ben mikro, bizde monitör yok. O yüzden net duyam. Bir, bir daha... daha tekrar edeyim. Lütfen. Buyurun. Hanımefendi staccato gidiyorsunuz ama. Bunu bağlı söyleyin. Bileceğim, tanıdık. Tanıdık bir, bir tanıdık şey ama. geliyor değil mi? Geliyor. Evet. evet, tamam. <laughs> Ya göndere bayrak çekiyor gibi yani. <laughs> şarkı söyleyeyim mi? Söyleyeyim. İşte kuzu kuzu geldim. Okay. <laughs> Hanımefendi siz şarkıyı da söyleyemiyorsunuz. Yaşana şan daha yeni başladım o yüzden. Şan eğitimine mi başladın? Evet. <laughs> Hanımefendi... Yok siz yanlış anladınız bizi. Biz başarı odaklı değiliz. Anlamaya çalışıyoruz. Şanda size şey solfejle mi söyletiyorlar şarkıyı? Evet. Ha. iş tek kutup kutup gel. O yüzden Öyle başladık, devam edeceğiz daha. Sonra açılacaklar canım. Ha. O zaman her, her, herhangi çalışmadığınız bir parçayı. <laughs> hani normal böyle bir arkadaşınıza şu şarkıyı hatırlıyor musun hmm falan der gibi yapar mısınız bize? <laughs> Haydi söyle ah, Rüyalarda gördüğümü Çok teşekkür ederim Bakın nasıl cayır cayır söylediniz Çalışmadığınız yerde. yerden Bizim ne işiniz var oh. Oh. Teşekkür ederim Teşekkürler Bunlardan birini İçmem içmem gerekecek Afiyet şeker olsun Hangisini içeyim Şu kırmızı beni bir korkutuyor sen? Hmm. Ne sirke miydi o? İçi, içiyorum. Oh, şifa olsun. <laughs> Merhaba. Göztepe, Merhabalar. Siz kimsiniz? Ben Mehmet. Siz ne iş yapıyorsunuz? Diş ekmeğim ben. Buyurun şarkınızı dinleyin. <laughs> Kalbim duraksız <laughs> aykırısa <laughs> Doğru biliyorum <laughs> galiba Değil mi? Evet evet Aynen. Evet, evet, evet. Bravo, bravo. Buyurun. Ne istersiniz efendim? Hangisi? İstediğinizi içebilirsiniz siz mi? misafirsiniz ya. Efendim. Ben kendime koşulları <laughs> zorlaştırıyorum Hadi ya Şu sarı kızı Sarı kızı iç. Kızıyız. Bugün çok inekten bahsettik. Hayırdır inşallah. Bravo! Ne güzel değişti. <laughs> evet, İsminiz neydi? Sinem. Sinem Hanım. Evet, yapıyorum. bu Yapıyorsunuz bu işi. Evet. Aynen. Buyurun. <laughs> yapsam Aynen. çıkmayacak Bildi zaten. gibi. zaten no, dedi. Şarkı erken. ama söyleyemem ki. Bilmiş mi sayılıyorum? Başka Siz bir tane. Siz söyleyeceksiniz yapıyor. bence şimdi. Eee... <laughs> <ya. ya>. ben <laughs> bilmiyorum. Ama doğru şarkıcı. Evet. Doğru. evet doğru şarkı. siz söyleyin. Alırım başımı, başım bir deli nehir. Harika. Kim bilmiş oldu? <laughs> ben bilmiş oldum. <laughs> tamam alkışlayalım <laughs> Sinem Hanım. <mi>? Teşekkür ederim. Hangisi <laughs> şey için? Efendim, ee, Hangisini istersiniz? Hiçbirini Vallahi. istemiyorum. Saydam sizin. olan sizin. Saydam ay bari. <laughs> oh. Ee, biz rahat Merhaba. Siz kimsiniz? İrem Hanım. İrem Hanım ne kadar güzelsiniz. Çok Maşallah. Ne iş yapıyorsunuz? Okuyorum. Ee, ne okuyorsunuz İrem Hanım? <laughs> İşletme. İşletme. harikulade. Buyurun şarkınızı dinliyoruz. Eski bir şarkı biraz. Ne kadar eski olabilir İrem Hanım? <laughs> Çay <Çaykovski'den. gülüyor> İrem Hanım. Ah İrem Hanım. Evet. hmm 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 Söyleyebiliyor musunuz şarkıyı? Söylerim. Buyurun. Sesimle dalga geçmeyeceksin. Asla söyle. geçmeyeceğim. Tamam. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. <laughs> Alkışlayalım bir <rem> <laughs> Vay anasını ya gördün mü neler oldu? Kim ya? bildi sen mi bildin yine? Oğlum bana ne yapıyorsunuz burada? özürler dileyerek. Ha. ha. Emre Bey. Uh. Avustralyalardan, gurbetten bizim yanımıza gelmiş olan Emre Bey. Merhaba. Emre Bey, hoş geldiniz tekrar. Hoş bulduk. Ne iş yapıyordunuz? Teknoloji alanında tasarımcıyım. Teknoloji alanında tasarımcıyım derken şey yani ürün tasarımı, app tasarımı. Ha. Uygulama tasarımı, evet. Halkı bildiğimiz, çok kullandığımız uygulamalarla çalışıyor musunuz? Pek değil daha biraz daha Avustralya özelinde olan şeyler. Avustralya'da çok uygulama kullanılıyor mu? Evet. Gerçekten mi? Aa hmm. enteresan. Ne üzerine mesela daha çok kullanıyor? Biraz daha sağlık sektörü. Aa. Demans hastalığı ile ilgili birazcık daha fazla. Demans Nasıl? Hatırlatma yapayım mı? E, ee, müzikle terapi gibi aslında. Aa benim vizyonsuzluğum. <laughs> demans deyince ben de... Teyzen, teyzen. Tabii. O senin dayın. <laughs> Pardon, çok özür dilerim. Buyursunlar <laughs> Emre sizi dinliyorum. Yanarım. Ya abi bir duyayım ben ya bir dur. Daha ses bana gelmedi ses dalgası ya. Ya az, bilebiliyoruz. az bilebiliyoruz bile biliyoruz bilmişken. Az bile biliyoruz benim burada şu an. <laughs> Emre Bey bildiler zannediyorum. Al alkışlayalım Emre Bey'i. Teşekkür ben bunu içeyim. Tabii ki Ulaş Tuna Astepe kazandı. <laughs>